Mazlumlar, Hayriler, Kemal Pirler, Agitler bu coğrafyadan, bu Batman'dan beslendiler. Bu Batman'da büyüt, büyüdüler ve Batman'ı büyüttüler. Biz de daima onların anısına bağlı kalacağımızı, Batman halkı o yiğit evlatlarının vermiş olduğu emeğe layık olmaya çalıştı, bunu başardı. Bundan dolayı da halkımızı kutluyoruz. Daima sizinle gurur duyuyoruz. A K P hükümeti yalancı bir hükümettir. Dolayısıyla hem yalancı hem talancı bir hükümettir. Gerçekleri ters yüz eden bir hükümettir, bir başbakandır. Bu Kürdi jeret bejin duru, duru evi heye. Khale Hacı bir penç evi heye her roj bu ki rastı. <laughs> La havallo televizyon, rojname, nivîskar van roja min godarî dikin newsa. Êvarê ez tevlê program kî televizyon kî bûm Ümit Özdağ û hinkî çend hebêndan tê de hebûn. Yek jî Batmanê ez bawerim polîs bû. Ew rojnamevan digot altı ay önce Batman'a gittim, Batman'da Bengi Yıldız'dan çok korkuyorlardı. Yek jî mesaj şiyan bû digot ben Batman'dan arıyorum, Bengi Yıldız'dan çok korkuyorum. Ne? Niha Batman'da ne yapmışız? Ancak zalimler, korkaklar, bizim halkımıza zulmedenler bizden korkabilir. Onun dışında Batman'da